Evet değerli dostlar, şu anda fidan dikimlerimiz devam ediyor. Leonarditle köke karıştırılıp fidan dikimi neden önemli? Özellikle sonbahar aylarında dikimi ısrarla istiyoruz biz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Leonarditle toprağı karıştırıyoruz ve fidanımızın kökünü Leonarditle besliyoruz. Bunu yaptığımızda ne oluyor? Bunu yaptığımızda bir, toprağın organik değerini yükseltiyoruz. İki, su tutma kapasitesini artırıyoruz. Üç, toprakta var olan makro ve mikro elementleri kök tarafından rahat alınmasını sağlıyoruz. Ve ayrıca e, kökün gelişimini artırıyoruz. Bu sayede de fidanımız bahara çok canlı bir şekilde uyanmış oluyor. Onun için Leonarditli fidan dikimi çok çok önemli. Mutlaka fidan dikerken bunu dikkate almanızı tavsiye ediyoruz.